Tamam ben de. Ben başlıyorum. Şuraya koyayım. O dikdörtgen. Hop. Bir daha yıldız.
Nasıl ya?
Üçgen.
Karışmamış.
Hop bir daha üçgen.
Karışmamış.
4.
<laughs> Tamam.
Tamam 4.
Ne oluyoruz?
Tamam onu
Devam ediyoruz. Keşke oraya koyma.
daire. Şöyle hızlıca. Hop bir daha dörtgen.
Sen oyna, ben seni izlerim ki.
Hop iki. <laughs>
Of. <laughs>
Tamam. Şöyle bir altıgenimizi koyalım. Hop. Kare geldi.
Bitti ki. <laughs>
Kareyi şöyle devam ettirelim. Hop 1.
Teşekkür ederim. Al.
Teşekkür ederim canım. Hop.
Ben her el birer birer devam ediyorum.
Al bakalım.
Ama bu kadar çok açtığına rağmen, yani açtığına göre ben de bir atılacağım gibi geliyor.
Sen de alttan alttan güzel gidiyorsun diyecektim de.
Atılacağım geliyor yani bana.
Biraz tamamen şans oyunu diyebilir miyiz?
Tamamen ne kadar karıştırdığına bağlı bir oyun ama şansa da dayalı olduğu için
Dayalı. Tamam ben de.
bıktım bıktım ya.
Hop. 6. İyi 6 ilk defa açtın ha. Kareyi alalım. Hop.
Bir.
1.
Bak yavaş yavaş geliyorum. Bu böyle işte. Ne zaman ne olacağını belli olmaz.
Geçtin şu anda. Çok konuştun. Aha.
Nasıl geçtim ya? Aa, ben bir tanesini tamamladım bile.
Dikdörtgen. Üçgen. Benim hep birer tane kaldı. Daire. 1. Bu arada çok şu an şansın senin daha fazla.
Bana ver. Ver artık ya.
Aha.
Of yok artık.
Tamam. Birinci çinko. Hadi bakalım. Hop şöyle şuraya koyarım. 5.
Daha fazla devam et.
Şu an senin şansın daha fazla.
Bak ikinci çinko. Çinko ne peki?
Oo.
Çinko ne?
<laughs> Hop al sana ikinci çinko.
Geliyorum, geliyorum. Ben yavaş yavaş ilerliyorum. Ama acele etmeme de gerek yok yani. Zaten geleceğini biliyorum. Üçüncü çinko.
Abi tamamladı ya. Ver bakayım. Hop ben de üçüncü çinko.
Hep beni takip ediyorsun.
Hop daire dördüncü çinko. Hadi bakayım. Hadi. Hadi Allah'ım. Hop. Hop. Son bir tane. Ah.
Hayır.
Yeah. Hoppa. Hadi bakayım.
Ya of ya, ama çok az kalmıştı benim de.